Dünya işte bu ekrandaki sürece giderse de Economist soruyor. Who will go nuclear next? Bir sonraki nükleer kimde olacak? Kimden gidecek? Kime gelecek?
İşte bu algı başladı şu anda. Türkiye ile ilgili ciddi bir kara propaganda başladı.
Türkiye ile ilgili böyle bir algı var.
Bundan sonraki
Türkiye'yi de sanki bu durumlara çok çekmek istiyorlar gibi. Şimdi Ukrayna Savunma Bakanı diyor ki 12 adet SİHA vermiştik onlara. 48 adet gitmiş anlaşmamış toplamda. Geldi, yenileri de geldi, kullanıyoruz diyor. Sanki yeni habermiş gibi, yeni gitmiş gibi. Sanki biz ekstra yardımda bulunmuşuz gibi.
işte biraz önce dediğim gibi çok fazla yanlış haber var. Ve dediğim gibi hani Ukrayna ve Avrupa haberlerine baktığımızda başka bir dünya görüyoruz. Başka bir...
Türkiye, şuna geleceğim Murat. Türkiye'nin Anadolu topraklarında mesela 7 İnayet Kilisesi vardır ki gözleri ondadır biraz. Bir sonraki hedefleri Türkiye olabilir mi? Yani Anadolu toprakları her zaman hedef midir?
Evet. Bak şöyle söyleyeyim. Şimdi bir inanılmaz derecede önemli bir coğrafyadayız. Yani boğazlardan tut, yeraltı kaynaklarından, borundan, toryumuna kadar bunları konuşmuyoruz bile yani.
Kesinlikle.
Ve bunlar dünya genelindeki baktığımızda rezervin %80 üzerinde oranlarının olduğu bir coğrafyadayız. Kuzeyi, güneyi, işte gazı, petrolü bunlar da başka bir kaynaklar. Artı sivil savunmasıyla zaten bir yere geldi. Hani ben şu kısma da kızıyorum. Hani şucu bucu tarafına da kızıyorum. Bunlar hepsi bizim. Hepsi milli.
Tabii. Damadın değil, Türkiye'nin siyası.
Yani yani daha, hatta değil mi? Öyle bir şey de vardı.
Öyle diyorlar ya, damadın siyası diye.
Hatta ne Rusya damadın siyasını mı düşürdü falan.
Tabii tabii öyle işte Deutsche Welle'de çalışan biri öyle bir tweet atmıştı.
Ya yazık, bunlar üzücü şeyler. Bunların olmaması lazım. Birlik, beraberlik, yani muhalefetle, iktidarıyla beraber birlik olunması lazım. Ben bir programda da yine Haluk Hocam buradan selam gönderiyorum. Bir program yaptık. SİHA'dan bahsediyoruz. Sen şu partici misin falan. Ya bu başka bir şey. Bu benim milli bir şey.
Arkaya SİHA verseniz arkadaşlar.
Dolayısıyla şimdi şu var. Türkiye